<coughs> Bir kardeşimiz soruyor, diyor ki sözlerinizin hangi kitapta yazdığını söyleyebilir misiniz diyor. Biz burada kitaptan konuşmuyoruz ki. Şu kitaptan konuşuyorum desem. Allah peygamberlerine nasıl vahyederse velisine de ilham eder diyor. Şimdi geçen bir sohbetimizde Ebu Bekir Efendimizle Cebrail Aleyhisselam'ın olayı geçmişti de, bak Cebrail Aleyhisselam diyor kainatın sultanına, Ebu Bekir benim mürşidimdir diye. Bir kardeşimiz de hemen ona cevap vermiş. Diyor ki bu hocam diyor hangi kitapta okumuş onu, kitabın adını diyor bize söylerse oradan bakalım diyor. Öyle bir şey okumadım ben diyor. Sen nereden okuyacaksın? Hocam şimdi onu Levh-i Mahfuz'da okudum dese senin öyle bir kitabın var mı? E şimdi birkaç sene önce Efendimizin bir hadisini naklediyorum. <clears throat> Kardeşim biri dedi ki hocam dedi çok ilginç bu hadis dedi nerede yazıyor dedi. Bak yolumuzun büyüğü şeyhimizin şeyhi Abdullah Dağıstan Hazretleri buyuruyor ki ben Resulullah'ın ashabına yaptığı tüm sohbetlerde bulundum diyor. Ya hani diyeceğim hocam sen daha elli yaşındasın, bin dört yüz önceki sohbette nasıl bulunuyorsun? Ruhlar işte Allah dostlarını ezelden takdir ettiği için onların ruhaniyeti Resulullah'ın sohbetlerinde bulunmuştur. Oradan duyup söylüyor, sana nasıl diyecek şu kitaptan konuşuyorum diye. Bak Ladikli Ahmet Ağa'yı hayatında mutlaka okumuşsunuzdur. O yedilerden bak evliyanın büyüklerinden. Hiç okuması yazması yok. Ümmi mübarek Hızır Aleyhisselam'la sürekli görüşürdü. İmam Hatip'e giden torunları varmış. Onlar böyle Kur'an okurken içeriden seslenirmiş. Evladım orayı yanlış okudun diye. Çocuk bir bakıyor, vay anasını hakikaten yanlış okumuş. Babaannelerini sıkıştırmışlar. Diyor ki babaanne diyor dedem Kur'an okumayı bilmiyor, bizim yanlışımızı düzeltiyor. Bu nasıl bir Kur'an bak zahirden de okuyamıyor. Hiç okuması yazması yok.
Hacı anne dedi ki diyor, efendi sen Kur'an okuyamıyorsun. Nasıl onların okuduğu Kur'an'ın yanlışını düzeltiyorsun? Bak cevaba bak. <clears throat> Hanım diyor, ben Kur'an'ın aslını levh-i mahfuzdan görüyorum. O bizim zannettiğimiz önümüzdeki kitaptaki gibi değil. Her bir harfi şu Erciyes Dağı gibi. O diyor Kur'an'ı okurken doğru okuduğu zaman her harf secdeye kapanıyor diyor. İşe bak sen. Yanlış okuduğu zaman dikiliyor kalıyor. Ben o dikildiğinden diyor yanlış okudum diyorum. Bildiğimden değil. Görüyor musun? Ya elhamdülillah Allah bu fakire de lütfetti de.